Herkese selamlar. Bu akşamki video konumuz PDF dosyası oluşturmak ve büyük boyutlu PDF dosyalarını nasıl sıkıştırarak yarı yarıya boyutu indirmeye göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için bilgisayarımızda kurulu olan Adobe Acrobat DC açıyoruz. Dosyadan oluştur diyoruz ve buradan birden çok dosyada tek PDF'de birleştir diye bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Buradan dosyalara eklediği bir seçenek var. Ben hali hazırda birkaç tane dosya indirdim. Büyük boyutlu dosya. Hepsini seçiyorum. Shift ve üst oka basılı tutarak Shift'e basılı tutuyoruz ve üst oka basarak birden çok dosyayı seçtim. Aç'a geliyoruz. Açtı. Bekleyelim böyle. Hatta bir tanesinin üstüne gelerek boyutları görebilirsiniz. 643 kilobayt. Bunun boyutu ne kadar? 9.92 MB, 1.17 MB, 3.05 MB ve 1.92 MB. Buradan birleştiri seçiyoruz. Birleştir işleminin bitmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi bunu ilk etapta bir masaüstüne büyük haliyle kaydedelim. Büyük dosya diyeyim ben buna. Enter'a bastım. Buradaki pencereyi alta alıyorum. Windows tuşuyla ve D'ye basarak burada büyük dosyamız var. Bunun boyutuna gelelim. İnceleyelim. 17.8 MB'lık bir dosya oluştu. Şimdi bunu ufaltmaya çalışalım. Tekrar programımıza geliyoruz. Buradan dosyadan dosya boyutunu küçült diye bir seçeneğimiz var. Tekrar masaüstünü seçiyorum. Ve burada küçük dosya diye bir dosya ismi oluşturup kaydet tuşuna basıyoruz. Burada işlemimizin bitmesini bekliyoruz. Küçült diye bir şey oluştu. Küçültülüyor diye bir uyarı veriyor bize. Bekliyoruz. Cursor'ımız kol saati konumunu aldı. Durumunu aldı. Demek ki işlem sürüyor. Gördüğünüz gibi burada Adobe boyutu 17.87 MB'tan 8.59 MB'a başarıyla düşürüldü. Tekrar masa üstümüze geliyoruz ve burada küçük dosya diye bir PDF dosyası oluştu. Özelliklere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi 8.56 MB'a pardon, indirmeyi başardık.
Bu videonun konusu da bu kadardı. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz ve bu videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak daha üst sıralara çıkmama yardımcı olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hepinize iyi günler dilerim.